Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere aklındaki kişiyle kelt açılımı yapacağım arkadaşlar. Başlamadan önce kanalımın daimi abone ve izleyicilerine, beğeni ve yorumlara destek olarak kanalım ve videoların devamlı gelmesini sağlayan herkese, en az yüz yorum kampanyasına katılıp hiç değilse emoji bırakan, beğen tuşuna muhakkak basmadan geçmeyen bütün arkadaşlara verdikleri emeklerden dolayı teşekkür etmek istiyorum. İyi ki varsınız diyorum arkadaşlar. Ee, tabii bunların kolektif açılımlar olduğunu unutmadan dinlemenizi rica edeceğim. Yalnız yorumlar yüzün altında kalıyor arkadaşlar. Diğer kanallarım kanalımdaki gibi değil. O yüzden birazcık daha tuşlara basmanızı sizden ekstradan rica ediyorum. Şimdi bakalım bakalım. İlk olarak ilişkinin şimdiki zamandaki mevcut merkezi enerjisine bakacağız. İlişkiyi yönlendiren, ilişki üzerine etkili olan taraf ismi söylemeksizin arkadaşlar. İlk karta bakacak olursak kılıç onlusu kartının etkili olduğunu görüyoruz. Bir acı, ya yaşanmış bir acı, şu an için yaşanan bir acı, işte ayrılık vesaire, ya kavuşamama, birleşememe ya da geleceğe yönelik bir takım korkular, geleceğe yönelik acı çekeriz enerjisi bir şekilde ilişkinin merkezi enerjisinde şu anda etkili. Ama ben daha çok ya geçmişte yaşanmış bir şeyin devamlılığı ya da şu an için halihazırda yaşanan bir durum olduğunu düşünüyorum. İşte bir türlü başlayamamanız ya da ne bileyim kiminizin bir ayrılık sürecinden geçmesi. Belki arada şu süre zarfında yakın geçmişte belki de kırıcı sözlerin söylenmesi gibi gibi bir durum bir kılıç onlusu enerjisinin mevcut durumda yaşanmasına sebep oluyor olabilir arkadaşlar. Değnek dörtlüsü. Bakın gerçekten bir ayrılık sürecinden ya başlamadan biten ya da biten bir ayrılık sürecinden geçiyor olabilirsiniz bu kişiyle. Sanki bir ya düzen ya da en azından ruhsal bir düzen. Yani sanki bir ikiz alev enerjisi aranızda varmış gibi. Fakat şu anda bununla ilgili sıkıntılı bir süreçten geçiliyormuş gibi gözüküyor merkezi duruma baktığımızda. Bu iki enerjiyi kesen ve destekleyen duruma bakalım. Kılıç şövalyesi. Bir takım ya bir şeylerin konuşulması gerekip açık açık arkadaşlar konuşulmuyor ve bu durum ilişkinin bitmesine ya da başlamamasına sebep oluyor, kırgınlıklara sebep oluyor.
Ya da konuşuluyor ama bu konuşmalar birazcık sert ve kırgın sözler. Yani tam anlamıyla istenen, beklenen, duygusal vesaire romantik konuşmalar şu anda bu ilişkiyle ilgili gerçekleştirilemiyor olabilir. Ya dediğim gibi bir net bir atıyorum bir taraflardan bir net bir iletişim beklerken diğer taraf susuyor ve bu durum ilişkinin bitmesine, başlamamasına sebep oluyor. Ya da konuşma oluyor arada ama hep böyle sert sözlerle, işte mantık çerçevesinde sözlerle gibi sanki bir durum. Şimdi bu iki, bunları yardımcı kart seçelim. Evet, bakın sanki arada aslında bir tutku var. Evet, arada bir arzu var. Eee, fakat sanki yeterli gelmiyor gibi. En, kiminizde de taraflardan birinin enerjisi diğer tarafın beklentilerin altında kalıyor olabilir. Daha genç bir enerjide kalıyor olabilir. Ve beklentiler karşılanmadıkça bu da ilişkide bir yaralanmışlık duygusuna sebep oluyor olabilir. Yani bir taraf daha flörtözken bir taraf daha ciddi bir şeyler istiyordur. O karşılanmayınca da yine bir kılıç onlusu enerjisi yaşanıyor olabilir merkezi durumda arkadaşlar. Aklındaki kişi geldi. Bakın duygular var, tutkular, arzular var. Tamam mı? Bu konuda hiçbir sorun yok gibi. Ama çok genç, olgunlaşmamış, e, tam olarak tatmin vermeyen, tam olarak işte bu ilişkiyi düzeltmeye yetmeyen, başlatmaya yetmeyen bir takım evet güzel enerjiler fakat devamı gelmeyen bir durum şu anda sanki merkezi durumunuzda etkili gibi gözüküyor arkadaşlar. Peki birebir aklınızdaki kişinin bilinçaltına bakacak olursak, sizinle ilgili bakın bir takım duaları ve dilekleri var aslında bu kişinin. Aslında niyetinde siz varsınız arkadaşlar. Ee, bilinçaltında yani kafasından sizi çıkaramıyor bir durumda olabilir. Kendine belki itiraf etmese de aslında ulaşmak istediği hedef siz olabilirsiniz. Koyduğu hedef aslında siz olabilirsiniz bilinçaltında.
Evet bakın, bilinçaltında aranızda duygusal, romantik bir teklifin yaşanması ve bu teklifle beraber bir takım güzel dualara ve dileklere ulaşılması ile ilgili aslında istekler ve arzular var gibi gözüküyor arkadaşlar. Şuradaki şu enerji aklınızdaki kişi olabilir arkadaşlar. Yani burada evet size karşı bir beğenisi, güzel ulaşmak istediği vardır enerjiler ama tam olarak size yetmiyor olabilir. Tam olarak beklentilerinizi karşılamıyor olabilir. Çünkü bakın sanki onun bilinçaltında bu enerji var. Bu daha çok şu ortak enerjideki ondan kaynaklanıyor olabilir. Bakar mısınız? Bu kişinin size karşı çok büyük tutkusu, arzusu, fantazileri, beğenme durumu ve aslında romantik bir tarafı var bilinçaltında arkadaşlar. Ama yine bakın yine yaver kartı çıktı. Yaşı kaç olursa olsun, deneyimi kaç olursa olsun bu kişi, tekrar diyorum bakın, tam olarak beklentilerinizi karşılayacak olgun enerjide olmayabilir ya da en azından olgun enerjiyle hareket etmiyor olabilir gibi gözüküyor. Ve bilinçaltı sıkışmış vaziyette. Çünkü olgun dedim ya, olgun çözümler bulamıyor, olgun cevaplar bulamıyor. Sizi kafasından bir türlü çıkaramıyor ama sizin beklentilerinizde belki de karşılayamayacağı durumu, duygusal durumu ve bilinçaltı olabilir. Dolayısıyla bütün bunlarla beraber o yüzden kendisini bilinçaltında yine bir sıkışmışlık durum içerisinde hissediyor olabilir. Evet, o benim duam ve dileğim, ulaşmak istediğim, tutkuda hissediyorum, arzuda hissediyorum ama atıyorum onun beklentileri benden farklı ve o yüzden korkuyorum, onu karşılayabilir miyim? E, yapmaya hazır mıyım? Sanki böyle bir bilinçaltı var arkadaşlar. Peki yakın geçmişte ne olmuş olabilir? Burada yine taraf ismi söylemiyoruz. Bakın. Yine belki de karşınızdaki kişinin kendi sıkışmışlığı ve bu sıkışmışlığı size ve ilişkiye de yansıtması durumu hissedilmiş, yaşanmış olabilir yakın geçmişte. Bir sıkışıklık, bir ilerleyememe, bir çaresizlik duygusu.
Beklentiler, beklentilerin bir türlü karşılanmaması, beklenen haberlerin gelmemesi, bir tarafın yine sanki burada bakın yine bu kişinin karşınızdaki kişi olduğunu düşünüyorum. Şurada bekleyen de siz olduğunuzu düşünüyorum arkadaşlar. Ee, ve sanki siz beklemişsiniz, beklemişsiniz. Bu kişinin kendi bilinçaltı sizde de aslında bir kılıç sekizisine sebep olmuş olabilir. Yani ilişkiyi sıkıştıran, ilerletmeyen, dediğim gibi beklenen cevapların ya da mesajların gelmediği ya da beklentilerin en azından karşılanmadığı bir süreç. Bir stoklama durumu söz konusu olmuş olabilir. Sanki arada bir gerginlik ve bu gerginlik sebebiyle ister diyaloğa dökülmüş olsun, ister ruhların gerginliği olsun, bakışların gerginliği olsun. Ama aynı zamanda bir kıskançlık devreye girmiş olabilir. Kıskançlığın vermiş olduğu çaresizlik duygusu devreye girmiş olabilir. Ee, bir stoklama, beklenen dediğim gibi konuşmaların yaşanmasından ziyade daha çok stoklama, merak, kıskançlık, e, bunun yaptığı belki de bir sinir, e, sıkışmışlık duygusu geçmişte etkili olmuş olabilir arkadaşlar. Yükselme ile ilgili bir sanki hani ayaklarınıza ağır taşların bağlandığını düşünün. Sanki böyle bir yükselme isteği evet var, fakat olduğu yerde bir sıkışmışlık duygusu yüzünden bu yükselme bir türlü gerçekleşememiş gibi gözüküyor arkadaşlar. Peki aklınızdaki kişinin bilinci ne diyor? Ne istiyor bu ilişkiyle ilgili? Şu anda. Şu an için ilişki tam madem öyle bitsin, başlamadan bitsin diyenler olabilir. Ya da ben bu ilişkiyle ilgili çok köklü ve büyük değişikliklere gitmeden önce sakin limanlarda kalmak, kafamı toparlamak istiyorum. Çünkü şu anda benim için ikinci senaryo daha ağırlıklı. Bununla yüzleşecek durumum yok çünkü sıkıştım. O yüzden de kaçmayı daha çok sanki tercih ediyor şu anda bu kişi arkadaşlar. Dedim ya, o genç enerjisi neyse artık bu sıkışmışlık durumundan kurtarıp evet ya sorumluluk alıyorum ve bu ilişkiye büyük değişimler getiriyorum durumuna geçememesine, dolayısıyla kaçmak ve sakin limanlarda kalmak istemesine sebep oluyor gibi.
Bakın aslında derin bir ruh eşi bağlantısı var. Hissediyor bu kişi size karşı tutku, arzu, çekim. Ama diyor ki benim şimdi bu ruh eşi bağlantısından kaçma, kaçmak, kaçmam lazım. Çünkü dediğim gibi o kadar derin bir bağ ki sıkışmış hissediyorum kendimi. Ee, belki hatta kimileri sana vaat edebilecek parasal bir şeylerim de yok diye düşünenler de olabilir. Ama genel itibariyle şu anda bir kaçası var bu kişinin ve bu kaçma esnasında da madem öyle iş, para, eğitim, kariyere yöneleyim bir yandan da diyen bir bakış açısı var gibi arkadaşlar. Ya da gerçekten aranızda e, parası yoktur. E, ne bileyim eğitim hayatı sizden daha alt düzeydedir. Öyle bir e, ego yapmış olabilir. Sanki böyle bir materyal şeylerin şu an için peşinden gitmek istiyor bu kişi arkadaşlar. Peki yakın gelecekte ne olabilir? Burada yine taraf ismi söylemiyoruz. Valla aranızda önümüzdeki günlerde yine bakın tutku, arzu, özellikle karşınızdaki kişinin de size karşı hissettiği yine bakın ruh eşi bağlantısı ve yine hissettiği tutku ve arzu. Burada taraf ismi söylemiyorum ama daha çok onun enerjisi gibi arkadaşlar artabilir gibi gözüküyor. Kupa kralı. Şöyle söyleyeyim bakın arada duygular, ruh eşi bağlantısı, hissiyatı son derece artacak gibi gözüküyor önümüzdeki günlerde. Sanki boyut yani daha boyut atlayacak aranızdaki duygusal durum arkadaşlar. Ve arada güzel bir iletişim yaşanmasına çok büyük ihtiyaç duyulacak gibi gözüküyor. Ama sanki bu biraz duyguların efendisi olma enerjisiyle birlikte gerçek yani şu anda yaşadığınız boyuttan ziyade beşinci boyutta kalabilir. Özlem, hasret, iki kişinin birbirini istemesi ama sadece rüyalarda buluşması gibi bir süreçten yakın gelecekte geçilebilir. Bağ derinleşiyor ama bunu gerçek ve somut elle tutulur bir boyuttan ziyade dediğim gibi beşinci boyutta yaşanma olasılığı en azından bir süre daha var gibi gözüküyor arkadaşlar. Peki ileride bu kişi sizinle ilgili neler düşünecek, neler hissedecek? Aranızdaki potansiyel durumla ilgili. Bir kere telepatik bağı çok derinden hissedecek. Sizin tarafınızdan kendisini dışarıda bırakılmış, unutulmuş, terk edilmiş hissedecek. Sessizliği çok derinden hissedecek arkadaşlar bu kişi. Bir özlem durumu içerisinde olabilir.
Kendine göre bununla ilgili bilgece cevaplar bulmaya çalışabilir, bulmak isteyebilir. Evet, bakın. Sanki şöyle şey hissedecek arkadaşlar. Bir bariyerle karşı karşıyayım. İster bu bariyerin bizzat sizden kaynaklandığını düşünsün. İster aslında iki insan birbirini istiyordur ama bir şekilde bir arada olamıyordur ya. İster görünmez bariyerlerden olduğunu düşünsün. Ve sanki her şey bitti. E, beni istemiyor. E, kendisini istemediğinizi düşünebilir. Bir bariyer, bir engel, bir dışarıda bırakılma duygu durumunu, ulaşılmazlık duygusunu çok fazlasıyla hissedebilir bu kişi önümüzdeki günlerde. Peki sonuç kartlarını etkileyecek olan diğer faktörler ne? Valla bir umut ışığı doğabilir arkadaşlar ama bir bakalım. Açıkçası bu aşkın izleri önümüzdeki günlerde kolay kolay gitmeyecek gibi gözüküyor. Ve biraz sanki yani olumlu diyebileceğimiz şeylerin sonuç kartlarını etkileyecek şekilde gelişme olasılığı var gibi. Fakat sanki bu şey gibi düşünün arkadaşlar. Aslında ikinizin elinde ya da en artık karar vermek kime düşüyorsa onun elinde. Fakat bu kişi ya da kişiler, ikiniz ya da tek kişi bir yol ayrımında olacak ama doğru kararı verirse gerçekten hani iyi olması kaçınılmaz diyor sonucun. Ama burada birazcık tabii ki özgür iradeler devreye giriyor arkadaşlar. Bir bakalım sonuç kartlarına. Kafa karışıklığı çok etkili olacak. Ne dedim arkadaşlar? Şuradaki karar verici merkez ya ikiniz ya da en azından taraflardan biri ağırlıklı olarak. Doğru kararı verirse mutlu, mutluluk kaçınılmaz. Yani aslında sizin elinizde. İkinizin elinde. Ama sanki bakın kafa karışıklığı en azından bir devam edecek gibi gözüküyor önümüzdeki günlerde. Çok fazlasıyla düşünme, işin içinden çıkmakta zorlanma, e, bunda zorlandıkça kafanın daha çok karışması gibi bir sonuç sonuç kartlarında yaşanabilir gibi gözüküyor.
Birbirinizi tanımak, orta yolda buluşmak, birleşmek, ne bileyim en basitinden ya da birbirinize hatalarını kabul etmek, birbirinize karşı olan duygularınızı kabul etmekle ilgili çok fazla düşünmek, çok fazla tartıp biçmek e, ve bunların yaratmış olduğu bir kafa karışıklığı. Ama bağın da aynı zamanda aslında kopamaması, tutkular, arzular ama yine de bu kafa karışıklığı sebebiyle ilişkiyle ilgili biraz böyle bir e, belki pişmanlıkların devreye girmesi, kılıç dokuzlusuyla, geceleri uyuyamama, kaygı bozukluğu, endişeler durumları açıkçası yaşanabilir gibi gözüküyor. Hele hele hangi tarafın pişmanlığı daha çoksa arkadaşlar, e, o kafa karışıklığı, korkuları yüzünden yaşayıp bu pişmanlıklarla yüzleşmekten korktuğu için ön plana çıkma konusunda e, bir olumsuz etkisi olabilir. En azından bir süre daha arkadaşlar. Duygular baki, birbirinizi tanıma ve tutkular ve vazgeçememe durumu baki ama aşırı düşünme ve pişmanlıklar ya da korkular bir kafa karışıklığı dönemine, dolayısıyla en azından bir süre daha bir ne denir ona, e, durağan duruma sebep olabilir. Peki tarotun sana tavsiyesi ne? Bakın yine çıktı. Bakın buradaki de sizin enerjiniz olabilir bu arada. Sonuçta çıkan. Yani özellikle belki de kiminiz için karşınızdaki kişinin kafa karışıklığı sizde böyle bir korkulara, herhalde olmayacak durumuna sebep olabilir. Çok düşünüyorsun diyor kartlar sana. Çok fazlasıyla inceliyorsun. Çok fazlasıyla takılıyorsun diyor. Tamam. Korkularını yen, tamam mı? Bütün şüphelerinden kurtul. Senin bir iyileşmeye ihtiyacın var diyor. Hem duygusal olarak hem duyguları ve mantığı dengelemek olarak ilerlemeye çalış. Öncelikle şu korkuları geride bırak. Neyse artık ya da neye takılı kaldıysan e, ya da saplantılarını geride bırak. Ondan sonra anca bu ilişkiyle ilgili sağlıklı düşünebildikten sonra bir şekilde e, ne yapacaksan ona göre yap diyor. Ama öncelikle şundan bir kurtulman lazım diyor arkadaşlar. Şöyle ilerleyerek. Evet, açılım bu kadardı. Tekrar görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın.